Arkadaşlar, bugünlük gülersek kaybederiz. Evet arkadaşlar. Gülersek kaybederiz arkadaşlar. Kaç kere güldüğünüzü yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah
Bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma.
Evet.
Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var.
Kolay, orta, zor.
orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım.
Evet.
3, 2, 1.
Evet, hiç komik değil. Komik değil ki. Evet, geç. Kaç dakika? Allah kolay değil.
Bu seviyeyi geçebildiysen videoya like at. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var.
Evet.
3, 2, 1.
Oha.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Zor seviyede.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Did you fart too? Do people
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Evet. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.